Gülhabbe Köylerde kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, enfes bir tarifle yine karşınızdayım. Şimdi bu enfes tarifimizin yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Evet arkadaşlar, işlem basamaklarında suyumuzu öncelikle kaynatıyoruz. Kaynadı su. Evet, ateşten alıyoruz. Kapatıyoruz ocağımızı. Bulgurumuzu dahil etmeye başlıyoruz. Evet, tamamını dahil ettik. Evet, şimdi suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Bunun için ne yaptık? Ölçümüzü de belirtelim. 11 su bardağı suyumuz var. Bu suyu kaynamaya bıraktık. Kaynayınca 800 gramlık bulgurumuzu, orta boy bulgurumuzu içerisine aldık. Ama yıkadık. Bulgurumuzu öncelikle yıkadık. Yıkanmış bulgurumuzu kaynar suyumuza dahil ettik. Şimdi suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Evet, kapatalım kapağını. Evet, suyunu çekmesini bekliyoruz demiştik. Suyunu çekti ama böyle arada peyderpey karıştıralım. İçerisinde hiç su kalmayacak aşamaya gelinceye kadar ve 3-5 kere karıştırıyoruz arkadaşlar. Ara ara bunu bu şekilde kapağını açıp karıştırıyoruz. Tekrar kapağını kapatıp 3-5 dakika bekliyoruz. Bir daha karıştırıyoruz. Sonra tekrar kapağını kapatıp bekleyeceğiz. Toplamda 3-5 kere karıştıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi tepsiye aldım tamamını. Gördüğünüz gibi çok az bir oranda suyu mevcut. Bu kadarken, suyu bu kadarken tepsiye alalım. Evet, bir tatlı kaşığı tuzumuzu dahil ediyoruz. Tamamını karıştıralım. Tuz her yerine nüfuz etsin. Evet, unumuzu da dahil ediyoruz tuzdan sonra. Evet, unumuzu dahil ettikten sonra harmanlayalım. Evet arkadaşlar, 6 su bardağı unumuzu da dahil ettik. Yoğuruyoruz. İyice yoğuralım. İyice yoğurduğumuzda kanaat ettikten sonra yuvarlamaya başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar, ben tuzunu bir tatlı kaşığı kattım ama siz kendi damak zevkinize göre dahil edebilirsiniz. Evet, işlem yaptığımız yere bir miktar un serpiştirelim. Sonra Evet, alıyoruz. Evet, bir miktar unun üzerine alıyoruz küçük küçük. Sonra böyle yuvarlıyoruz. Evet, birer parça aldık. Büyüklük oranlarını ayarlayabilirsiniz. Birer parça, birer parça. Şu şekilde yuvarlayıp tamamını bir kenara koyalım. Evet arkadaşlar, yuvarlıyoruz. Bir tabağa ya da tepsiye bir parça un, bir miktar un serpiştirip üzerine alıyoruz. Tamamını bu şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, tenceremize 11 su bardağı suyumuzu aldık ve 2 çorba kaşığı sıvı yağımızı da dahil edip ateşe alıyoruz ve 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da dahil ettik. Hemen ocağı yakalım. Evet, kaynamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, kaynamaya başladı. Kaynamaya başlayan yağlı tuzlu suyumuza yuvarladıklarımızı dahil ediyoruz. Evet. Gösterdiğim tepsi tamamıyla dolunca onun tamamını bir seferde atıyoruz. Evet, atınca ister istemez kaynaması bir miktar duruyor ama hemen akabinde tekrar kaynamaya başladı. Evet arkadaşlar, mütemadiyen kaynıyor tabii ki. Peki biz bunu hangi aşamada sudan alacağız? Piştikçe alacağız. Ne zaman, nasıl anlayacağız bunu? Onu da şöyle anlıyoruz. Gördüğünüz gibi yüzeye çıkmaya başladı. Yüzeye çıkanları alıp çıkarıyoruz içerisinden. Ayrı bir tabağa alacağız. Evet. Yüzeye çıkanları hemen alıp başka bir tabağa koyuyoruz. Tamamını bu şekilde pişireceğiz. Bunu çıkarınca diğer grubu suya dahil edeceğiz.
Evet, pişmişti. Bundan bir miktar tabağımıza aldık. Üzerine istediğimiz kadar kaynama aşamasındaki sudan dahil ediyoruz. Çok sulu istiyorsanız bir miktar fazla su daha katabilirsiniz. Evet, sosumuzu dahil ediyoruz. Sosumuzu da domates rendesi, bir miktar yağ da hazırlayabiliriz. Evet, üzerine de bir miktar sarımsaklı yoğurtu dahil edip yemeğe geçebiliriz. Evet, işlem bu kadar bizde. Yapacak, yiyecek olana sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerden haberiniz olsun.